Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Çin'den gelen e, lazerimi sizlere tanıtacağım. Şimdi e, paket açılımını birlikte yapalım. Şimdi öncelikle ben şunu şuradan şöyle koparıyorum. Şöyle şurada. Evet. Şimdi poşetimizi kenara attık. Sen git bakalım. Şimdi burada şarj aletinin e, bizim prizlerle uyumlu olması için gönderilen parçayı görüyoruz. Şimdi ve işte asıl malzememiz. Evet, şimdi şu tamam açtık. Evet, şöyle. Evet, şu şekilde. Şimdi öncelikle şu şunu bir kenara alalım. Burada kalsın. Şimdi buradan bir adet şarj aleti çıkıyor. Şarj aleti yapalım. Galiba açacak yeri burada. Şimdi bunu şöyle açıyoruz. Bunu atalım kenara. Evet, şurada gördüğünüz gibi e, farklı priz giriş şeklinde böyle. Şimdi şunu yerine yerleştirelim. Yerleş hadi. Evet, biraz zor oldu. Tamam. Şimdi bu yer, yerine yerleştirdiğimize göre evet, artık şarj etmeye hazır. Pilimizi buraya evet, bakıyoruz. Buraya artı, bu tarafa eksi gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve şarj oluyor. Şimdi şunu da kenara alalım. Burada pilimiz var. Şunu açalım. Şunu atalım. Aa, pilde bir şey yazmıyor. Pilimiz bu şekilde. Şimdi asıl parçamız olan lazerimizi çıkarıyoruz. Evet. Lazer üç yüz üç. Şimdi bakın burada anahtarı var. Taktığımızda, pili taktığımızda yanmasını istiyorsak bunu anahtarı takıyoruz. Yeşil kısma çeviriyoruz. Ee, yanmamasını istediğimizde şurada görünen kırmızı nokta, kırmızı noktaya çeviriyoruz ve buraya çevirdiğimizde yanmıyor. Şimdi pilimizi yerleştirelim. Şu kutuyu da kenara alalım. Şöyle. Sen burada kal. Şimdi açtık.
Bunu buraya şu şekilde artı üst tarafta. Şimdi kapağımızı kapatalım. Anahtarları da. Tamam. Şimdi bir bakalım nasıl görünüyor. Evet. Şimdi şu ucunu çevirirsek farklı şekillerde görün-, görünmesi için ucunu çeviriyoruz ve böyle farklı etkiler elde edebiliyoruz. Şimdi şu ucunu çıkaralım. Şu uç kısmı sökülüyor. Şimdi şunu şuraya bırakalım. Evet. Çıkardığımızda bu şekilde yanıyor. Tek noktası. Şimdi bunun şu yine şu uç kısmı, bunlar ikililer. Bu kısmını şöyle şu şekilde çevirdiğimizde çeviriyoruz, açıyoruz. Açılıyor. Evet, sonuna kadar açtığımızdan emin olduk. Şimdi şu an bu lazeri bir yere odakladığımızda, e, yakabiliyor. Şimdi bir deneyelim. Örneğin şu poşette deneyelim. Bir delik açmayı deneyelim. Evet, şurada bir delik var. Bu poşetin kendi deliği. Şimdi şöyle bir tutalım bakalım. Poşete doğru. Şöyle. Evet, şu an delikler açtı ama çok küçük olduğu için görünmeyebilir. Ama yine de şöyle bakalım. Evet. Şu küçük delikler, şu görünen küçük delikler lazerin yaptığı delikler. Şimdi şöyle bir daha tutalım. Şöyle tam. Evet, şu an karşıya geçiyor. Evet, şu an delikleri daha rahat görebilirsiniz. Evet. Şu an muhtemelen görünüyor. Şimdi herkesin denediği kibrit yakma denemesinde yapalım. Şimdi bununla kibrit yakacağız. Evet, kibritlerimizi geldi. Şimdi lazerimizin ucu açık. Şimdi şöyle şu şekilde bir tutalım kibritimize doğru.
Hala yanmadı. Tutuyorum şu. Evet, şu an yandı. Az önce altına tuttuğum için kibrit yanmadı. Şimdi diğer kibriti tutalım. Sen sön. Evet. Şimdi şöyle. Evet. Evet, gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde yakıyor. Evet. Şöyle bir de buraya tutalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an içine girdi. Yani del-, deldi. Şu an duman çıkıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama oldukça güçlü bir lazer. Yalnız kullanırken dikkat edelim. Ee, insanlara tutmamaya özen gösterelim. Çünkü gözüne falan geldiğinde, e, insanların gözlerine geldiğinde, e, yani kör edebilir. O yüzden dikkatli olalım. E, şimdi bir de şarj etme için şu ucunu bir kapatalım. Şimdi ucunu kapattık. Normal. Bu da, e, akşam tutabileceğimiz, bakalım yapacağımız, e, deneme için uç, ucu kapalı halde daha ucu, e, lazerin noktası biraz daha küçülüyor ve daha uzak mesafelere gitmesi için, e, ayarlanıyor. Şimdi şu ucunu da takalım. Şöyle. Şimdi bu böyle kalsın. Şimdi kenara alalım. Şimdi bunu nasıl şarj edeceğiz? Evet. Açıldı. Pilimizi çıkardık. Lazerimizi şuraya koyalım. Şimdi bakın. Burada burası artı, burası eksi, eksi olacak şekilde pilimizi şöyle şu şekilde yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi yerleştirdiğimizde, e, şarjda olmadığı zaman, yani elektrik olmadığı zaman pilin, e, takıldığını gösteren ledimiz, yeşil ledimiz yanıyor. Şimdi bunu bu şekilde direkt olarak prize takıyoruz ve, e, şarj oluyor. Şarj olurken bu ledimiz kırmızıya dönüyor. E, bir süre sonra dolduğunda tekrar, e, yeşile dönecektir.
Bunu tekrar şarj ettikten sonra akşam gece bakalım ne kadar uzağa gidecek. Onu da denemek için yeni bir video e, kaydedeceğiz. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.